Evet, şu anda arkamızda gördüğünüz Eyyübiye Devlet Hastanesi sekiz yüz yataklı ve her gün en az binlerce hasta ve hasta yakını refakatçisi bu yolu, işlek olan bu yolu kullanmak durumunda kalıyorlar. Burada bir üst geçit yok. Daha dün yine burada karşıdan karşıya geçmek isteyen bir yaşlı amca trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Bir cumhurbaşkanı şehre gelişinin masrafının onda biri, belki yüzde biriyle dahi, billboardlara verilen reklamların yüzde onuyla dahi bu şehrin ihtiyacı olan bütün üst geçitleri yapmak mümkün. Bir insan yaşamının bir üst geçit kadar kıymeti yok mudur? Belediyelere özellikle daha önce defalarca seslenmemize rağmen anlamadılar. Söz uçar yazı kalır diye bugün yazıyla da yazdık ve bir daha sesleniyoruz. Buraya acilen derhal ertelenmeksizin bir üst geçit lazım. Eyyübiye Devlet Hastanesi'nin karşısında karşıdan karşıya geçmek insana ecel terleri döktürüyor. Mutlaka buraya bir üst geçit lazım. Bir kez daha sesleniyoruz. Buraya üst geçit şart.